Yeni bir 3 boyutlu yazıcı projesinden selamlar. Bugün Warcraft evreninden Illidian'ın kılıçlarını yapacağız. Bunlara kılıç demek ne kadar doğru emin değilim çünkü böyle ikili hançere de benziyor. Türkçe çevirisini yapmaya kalk diyeceğim özetle. Şimdi gördüğünüz üzere önümde epey bir parça var. Bunun sebebi iki tane yapacak olmam. Sadece şu parçalarda birkaç deneme yapmam gerekti. Yani bunlardan 4 tane olması gerekirken daha fazla var fakat ötekilerin hepsi kullanacağımız parçalar. Bu kılıçları farklı illüstratörler farklı şekillerde resmetmiş. Bazıları sadece alttan parlıyor böyle, sadece alt kısmı yeşil. Bazılarının sadece şu orta kısmında parlayan kısımlar var. Fakat ben her yeri parlayan, yani her yeri yeşil gözüken bir model seçtim. Çünkü tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi bunların içine led de koyacağım. Ve led koyduğumda ışıl ışıl her yeri parlasın istiyorum. Şu gördüğünüz beyaz kısımlar ortasını oluşturacak. Buraları altın rengine boyayacağım. Tabii ki böyle bir eskitme vesaire de yapmam lazım. Ve bu yeşil olarak gördüğünüz kısımlar da bunların dışına gelecek ve bunların hepsinin içinden led geçecek özetle. Şimdi önce orta kısımları birleştirerek başlayalım. Şimdi bunları PLA ile bastım ve size bu videoda farklı bir birleştirme tekniği göstereceğim. Normalde bu tarz şeyler için hızlı yapıştırıcı, Japon yapıştırıcı vesaire kullanıyorum bildiğiniz gibi. Fakat bu sefer ince kloroform kullanacağım. Kloroform ise PLA'yı bildiğiniz eriterek kimyasal kaynak gibi bir şey yapıyor. Yani dolayısıyla sonradan ayırmanız pek mümkün değil. Yani yapıştırdığım yer belli oluyor olsa bile neredeyse tek parça basmışım gibi bir sağlamlığı var şu anda bunun. Ve oldukça hızlı bir şekilde
Kuruyor. Evet, şimdi bunları
yapıştırdım. Şu görmüş olduğunuz parçalar şu orta kısma gelecek. Tabii şöyle falan durması lazım. Şu gördüğünüz soketler de bu boruya denk geliyor. Bunları da buraya sabitleyeceğiz. Ama bu kısmı en sona bırakmayı düşünüyorum. Çünkü boyarken bence bunlar bana epey bir zorluk çıkartırlar. Şimdi bütün yüzeyleri zımpara ve macun yapmayı düşünmüyorum. Çünkü baskımız oldukça pürüzsüz. Yeni yazıcılar bu kısmı bayağı çözdü. Eskiden bunların hepsini işte komple macunlamam gerekiyordu. Artık öyle dertlerim yok. Yine de ek yerlerimiz belli olduğu için bunları macunlayıp sadece bu ek yerlerini zımparalayarak devam edeceğim. Şimdi macunlama, zımparalama, astar boyası ve standart boya işlemlerini hallettim. Boya işleminden sonra katman çizgileri beklediğimden birazcık daha fazla kendini belli etti ama her yerde değil, sadece bazı yerlerde olmuş bu. Bunun sebebi muhtemelen kullandığım 3 boyutlu yazıcı, iki farklı 3 boyutlu yazıcıyla bastım bu parçaları. Bir tanesi katman çizgilerini maalesef daha çok belli etmiş. Ama bittiğinde çok büyük bir model olacağından ve asıl dikkat çekecek yerin o yeşil kısımlar olduğunu düşünecek olursak bence çok da belli olmaz. Orta kısım için iki farklı kapağımız var gördüğünüz gibi. Bunlardan bir tanesi arkaya, bir tanesi ise öne gelecek.
Arkaya gelecek kısımda herhangi bir aydınlatmamız bulunmayacak. Yani bunlar iç taraf zaten. Fakat dışarı gelecek kısımda şu görmüş olduğunuz taş bölümlerin içinde bir aydınlatma olsun istiyorum. Bunlar şu anda tam istediğim kıvamda değil. O yüzden bunların üstünden bir tur daha geçeceğim. Bu parçaları buradan sökme işlemini bir arkadaşımdan rica ettim. Çünkü bu çok karmaşık bir model. Yani benim 3 boyutlu yeteneklerimi birazcık aşıyor. Birazcık değil, bayağı aşıyor. Yani şu gördüğünüz parçada 1,5 milyondan daha fazla poligon bulunuyor. O yüzden bunları arkadaşım yaptı ama benim de taşların üstünden bir tur geçmem gerekecek gibi. Çünkü tam fit oturmuyor bazıları. Şimdi aydınlatma için şöyle neon ledler aldım. Aslında planım farklı bir led çeşidi kullanmaktı. Fakat gümrük sınırlarından dolayı alamadım. Bu Türkiye'de satılan bir led çeşidi. Bu da tam istediğim gibi bir led olmasa da işimi görecek diye düşünüyorum. Bu ledin avantajı bildiğiniz 5 voltla çalışıyor. Yani herhangi bir powerbank'le çalıştırabilirim. Ne şekilde kullanacağımı görmek için birazcık parçaladım. Normalde bunun üstünde şöyle gördüğünüz gibi difüzör var. Yani bununla kullanmak için tasarlanmış. Ama difüzörle kullanmak istersem içeride çok keskin bir çizgi çıkıyor. O yüzden difüzörü ayırdım. Şöyle bildiğiniz tane tane ledlerle kullanmayı düşünüyorum. Bu şekilde de içinde birazcık ledler belli oluyor. Fakat yine de difüzördeki görüntüden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Normalde bu projede metrede 300-400 led barındıran şerit ledlerden kullanmak çok daha mantıklı olacaktır ama dediğim gibi gümrük. Taşları aydınlattığımda da aşağı yukarı şu şekilde gözükecekler. Şimdi şu kaplama işini en sona bırakmam çok daha mantıklı olacak diye düşünüyorum. O yüzden ledleri yapıştırarak devam edeceğiz. Yani LED'i silikondan ayırırken yanlışlıkla koparttım ama birbirine lehimlenebilir gibi duruyor. Yani bir taraftan da iyi oldu. En azından gerektiğinde kesip birleştirebileceğimin teyidini almış olacağım şu an. Ve herhangi bir sıkıntımız yok gibi duruyor. Yani büyük ihtimalle bir daha lehimlik bir işim olmayacak ama o taşların olduğu kısımda belki kesip birleştirme işlemleri yapmam gerekebilir. İyi, sıkıntımız yok. Şimdi hafiften parçaları birleştirmeye başlayabiliriz. Şimdi yapıştırmaya geçmeden önce bunları mümkün olduğu kadar kağıt bantlarla bir tutturmak istiyorum. Çünkü bir sıkıntı çıkarsa yapıştırdıktan sonra bunları tekrar sökmem çok zor olur. Patchy kısımlar geldiğinde de aşağı yukarı şu şekilde gözükecek gibi düşünebilirsiniz. Şu kısımlarda ledleri arttırsam mı diye bir düşünüyorum fakat ledleri buraya doğru uzatırsam noktaları ekstra belli olacak. Bu da daha kötü bir sonuç doğurabilir, o yüzden bence böyle kalsın. Şimdi hafiften yapıştırmalara başlayabilirim diye düşünüyorum.
Şu anda birinci kılıcımızın ledleri hazır. Daha parçaları birbirine yapıştırmadım. Hatta yapıştırmamayı da düşünüyorum. Sebebini de şöyle göstereyim. Mesela şuradaki birbirine ek olan kısmı uzun bıraktım. Tabii bunu kesip kabloyla değiştirme şansım da var. Yani buralarda ışık olmasının çok bir anlamı yok ama bir anlamı da olabilir. Birazdan oraya da geleceğim. Gevşek bırakma sebebim istediğim zaman bu sağ ve sol parçayı birbirinden ayırabiliyor oluşum. Yani birazcık gevşekler. Gevşek olduğu için muhtemelen sallarken işte elinde tutarken vesaire buradan kayma ihtimali var. Fakat içine mıknatıs vesaire bir şey koyabilirim sonuçta. Ya da mıknatısa bile gerek yok. Çevresini bir bantla falan sarsam sıkışır kalır orada. Ama sökebilme opsiyonum olduğunda işte istediğim zaman bunu buradan söküp mesela şöyle ikiye katlayıp bir yerlere kaldırabilirim veya taşırken de kolaylık olur. Alt kısımdaki ledin şu anda uzun olmasının özel bir sebebi yok. Sadece kesmedim. Şu yeşil taşları ayarladıktan sonra ledleri onlara uygun şekilde arkaya yerleştireceğim ve ona göre fazlasını keseceğim özetle. Hatta duruma göre bunu bile mıknatıslı yapma ihtimalim var. Ona bakacağım. Daha karar vermedim. Bir de aklımda şöyle bir şey var. Bu ledi hiç kesmeden böyle içeri bol bol dolayacağım. Tabii dışarıdan gözükmeyecek şekilde. Ve eğer böyle yaparsam, yani şöyle tutma yerinden tuttuğumda kolumda güzel bir ambiyans oluşturuyor gördüğünüz gibi. Bu da bir seçenek olabilir. LED'leri kumandadan kontrol etmek zorunda değiliz bu arada. Şu USB'nin üstünde de bir tane buton var. Bu butona bastığımda da LED'leri değiştirebiliyorum. Tabii amacım böyle rengarenk değil, sadece yeşil yanıp sönmesi olacak da. Yani bunu da içeri bir yere sabitlediğimde, böyle tuttuğumda oradan çaktırmadan basıp LED'lerini açabilirim. Şimdi bunu kenara alabilirim. Aynısından bir tane daha yapmam gerekiyor bildiğiniz gibi. O yüzden ikinci LED'i sıyırarak devam. An itibariyle ikinci kılıcın da ledlerini yapıştırdım. Şimdi petçi kaplamalara geçeceğim. Bu kısımlar mecburiyetten çok fazla parçadan oluşuyor. Mecburiyetten olmasının sebebi de çok fazla kıvrımının olması. Yani bunları 3 boyutlu yazıcıdan düzgün bir şekilde basabilmek için böyle bir dünya parçadan oluşması gerekiyor ve hata payım yok. Çünkü bunları yapıştırdığımda ne bir daha ledlere müdahale edebilirim ne de bir daha bunlara müdahale edebilirim. Bunların neredeyse hepsinin desteklerini daha önce temizledim fakat daha bazılarının temizlenmesi gerekiyor. Bazılarının da şöyle falçatayla temizlenmesi gereken yerleri var. Devam.
An itibariyle kılıcımızın dış kısımları da hazır ve artık model kendini göstermeye başladı. Yani final haline epey yakınız. LED'leri açmadığımda bile bence oldukça güzel gözüküyor ama tabii ki olayımız LED'leri açtığımda gerçekleşiyor. Bu şekilde değil, böyle. Kameradan baktığınızda LED'ler fazla nokta nokta duruyor bu arada fakat gözle baktığınızda bu kadar belirgin değil. Yani ışık biraz daha kırılıyor ve daha homojen bir dağılım var. Ama kameranın ekranından baktığımda sadece şu noktaları görüyorum. Aslında o noktalar böyle buralarda kırılıyor. O kırılmalar kameraya neredeyse hiç yansımıyor gibi duruyor. Ama bir karanlıkta da bakabiliriz. Daha da belli oldu. Tabii ki parçaların birleşim noktaları ister istemez kendini belli ediyor fakat özellikle ledleri açtığımda çok dikkat çekmiyorlar. Karanlıkta ise hiç dikkat çekmiyorlar bence. Şimdi taşlar için birkaç deneme yaptım. Şu daha önce gösterdiğim taşlar, bu ise yeni versiyonu. Yeni versiyonunu hem kalınlaştırdım hem de içini boş şekilde bastım. Bu sayede şuradaki iç dolgu çizgileri de gözükmüyor. Ve daha kalın olduğu için ışığı da bir miktar daha iyi kırıyor gibi düşünebilirsiniz. Şöyle ışık altında da göstermeye çalışayım. Yeni versiyonda ışık hem çok daha homojen hem de çizgiler olmadığı için bence daha şık duruyor. LED'leri direkt olarak böyle konumlandırmayı düşünmüyorum bu arada. İçine vesaire koysam diye de düşündüm fakat çok dikkat çekiyor. O yüzden böyle yanlardan manlardan bir şekilde ledleri dağıtıp taşları mümkün olduğu kadar homojen aydınlatmaya çalışacağım. Yani aşağı yukarı şu şekilde bir görsel elde etmeye çalışacağım. Şimdi taşlarla devam. Evet, taşlarımız ve taşların iç aydınlatması da hazır. Burada planladığımdan biraz daha farklı gittim. Hani elime ışık vursun istiyorum demiştim ya. Onu sağlamak için şöyle çevreden ilk önce bir ledleri dolandırdım. Sonra da iç tarafta bu taşları aydınlatacak şekilde yönlendirmeler yaptım. Yani birazcık sallamasyon gibi gözüktüğünün farkındayım ama her şey planlı. Şöyle yerine yerleştirdiğimde hem bu kısımlar oldukça homojen bir şekilde aydınlanıyor. Yani direkt olarak böyle ledleri görmüyoruz içinden. Hem de içi oldukça aydınlık olduğu için şu falan daha sabitlenecek bu arada. Şöyle kolundan tuttuğumda istediğim aydınlatma etkisini de yapmış oluyor. Şimdi son bir aşamamız kaldı, o da şu görmüş olduğunuz çizgileri Belirginleştirmek. Bunun ne renkle yapacağımı aslında karar veremedim daha. Şöyle elimde bir tane altın rengi marker var. Bir bunu deneyeceğim. Daha koyu bir ton çıkarsa belki onunla istediğim efekti elde edebilirim. Yeşil tonlarında bir şey yapsam mı diye düşünüyorum ama bunun bayma ihtimali de var. Sonuçta her yer yeşil. Burasının bence birazcık daha farklı tonlarında olması lazım. O yüzden altın rengini bir deneyeceğim. Eğer altın rengiyle istediğim sonucu elde edemezsem siyahla devam edeceğim. Siyah tam olarak belli edecek bir renk. Şimdi maalesef hiçbir test parçası boyamadım ve direkt gözükecek bir yerde deneme yanılma yapmak istemiyorum. O yüzden aklımda şu var. Şurası zaten iç kısım ya. Bence burada yaptığım şeyler çok dikkat çekmez. Şöyle hafiften bir altın rengini deniyorum burada. Kullandığım boya maalesef zor boyananlardan. Yani bu boya değil de şuraya attığım altın rengi olan. Topak topak oluyor ve bunları boyamayı hiç sevmiyorum. Yani hafiften bir ton veriyor ama çok da istediğim etki değil gibi. Siyah tabii ki kendini bariz bir şekilde belli ediyor. Bu kadar yüksek kontrast birazcık riskli geliyor şu aşamada. O yüzden önce şunun bir fotoğrafını çekip Photoshop'ta boyayacağım. Sonra devam edeceğim. Şimdi Photoshop'ta yaptığım denemede anladım ki bunları koyu renk yaparsam kesinlikle güzel durmuyor. Bunların açık renk, iç taraflarının ise koyu renk olması lazım. Şu arka parçayı maalesef birazcık ziyan ettiğim gibi oldu ama pek çok farklı boyama tekniği denedim burada. Ve aralarında en çok hoşuma giden şey büyük ihtimal şuralarda görmüş olduğunuz paslı boyama tekniği. Fakat bunu şu kum sarısı renkle yaptım. Kum sarısı pek istediğim tonları vermiyor. O yüzden şimdi siyahla deneyeceğim. Bence siyahla olacak. Bunların ne olduğunu merak ederseniz bunlar pas tozu olarak geçiyor bu arada. Uygulamak için bu tozla bir şeyi karıştırmanız lazım. Ben vernik karıştıracağım. Şimdi şurada kahverengiyi denemiştim zaten. Üstüne direkt bir siyahı deneyeceğim. Siyahı çok güçlüymüş ya. Sarı tozda böyle olmamıştı da bunu bayağı incelterek kullanmam gerekecek gibi. Şu an burası istediğimden çok daha koyu. Neyse burayı sonra toparlayacağım. Şuna biraz daha cila eklersem daha seyrek bir doku elde ederim diye düşünüyorum. Evet, istediğime yakın bir görsel elde ettim. Hem çok yeni durmuyor hem de çok koyu değil. Yani şuna dümdüz baktığınızda aşırı yeni, böyle hiç savaş görmemiş bir kılıç gibi gözüküyor ya. Böyle gözüksün istemiyorum açıkçası. Aslında bu hali de hoşuma gitti yani altın rengi olarak da güzel duruyor bence ama şu andaki hali çok daha olması gerektiği gibi. Bu temayla devam.
Ve bir haftalık, hatta 3 boyutlu baskıları da sayarsak bir aylık bir sürecin sonuna geldik ve beklediğime çok yakın bir sonuç elde ettim. Yani başlarken şu eskitme kısımların biraz daha koyu olmasını planlamıştım ama işte süreci izlediniz, tam olarak başaramadım, beceremedim, bilmiyorum. Bu haliyle de bence oldukça güzel, yani içime sinen bir proje oldu. İç kısmında oldukça basit tutmayı başardım. Şöyle minik powerbankler buldum ve bunları da cırtlarla buraya tutturdum. Yani şarj etmek istediğimde buradan direkt kabloyu da takabilirim ya da rahatlıkla cırtı söküp buradan powerbank'i alabilirim. O konuda bir sıkıntımız yok. İçinde öyle bol bol kablolar vesaire olsa bile tutuş oldukça konforlu. Yani tutarken, hareket ederken vesaire hiçbir zorluk çıkartmıyorlar ve çok havalı gözüküyorlar.
Seninki daha büyük abi.
<laughs> Eyvallah. <laughs> Aslında benimki daha büyük değil, o çok büyük. Ama oran orantı olarak bakarsak benimki daha büyük. Dur şimdi aynı pozu vereceğim.
Abi ayağını yükseğe koyman lazım ama.
Terlikli Illidian olarak. Ya nereye koyacağım ayağımı? Dur sehpaya koyayım. Yani size alın terlikli Illidian pozu.
Niye bir tane kullanıyor ki burada? İki tane var bunda. LED'leriyle ilgili beni üzen tek bir şey var. İçindeki butondan kontrol etmek istersem kapatıp açtığımda rastgele bir modla başlıyor. Kaç kere düğmesine basarsam basayım sadece yeşile geçemiyorum. Sadece yeşile geçmek için kumandayı kullanmam gerekiyor. Güzel tarafı ikisini de aynı kumandayla kontrol edebiliyorum ama böyle dibinden hani birine bastığımda ikisi birden değişsin olmuyor böyle. Dibine girip değiştirmem gerekiyor. Kumandaları da belki içine şöyle yapıştırmayı bir düşünebilirim. Açtıktan sonra parmağımla yeşile basarım. Yan bir fayda olarak da yılbaşında ağaç olarak kullanabilirim sanırım bunları. Bunlarla savaşmak çok mantıklı mı emin değilim.
Ben videosunu izledim abi. Karakter de savaşamıyordu zaten bunlarla.
Ne yapıyordu?
Çok yakından vurması lazım.
Ay bak şimdi kollarını açıyorsun. 360 dönmeye başlıyorsun, kimse yaklaşamıyor. Sen taktiği bilmiyorsun. O da bilmiyor. Evet, umarım sizin de hoşunuza giden bir proje olmuştur. Videoyu buraya kadar izlediyseniz aşağıdan beğen butonuna basarsanız şu ortadaki merkez taş çok mutlu olurmuş. Gelecek projelerle ilgili önerilerinizi yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Ayrıca gelecek videoları kaçırmamak için kanala abone olup hemen yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Bunlarla nasıl hareket edeceğimi bilmiyorum. Kendinize iyi bakın.